Bu videomuzda değişken nedir? Sizle bunu ele alacağız. Değişken, hafızada tutulması gereken bir veriyi hafızada tutmaya yarayan kod parçalarıdır. Şimdi biz bu değişkenleri tanımlamak için Unity arayüzümüzdeki Assets kısmına sağ tıklayıp Create kısmından bir C Sharp script oluşturalım ve buna bir isim verelim. Hemen ardından dosyamızı açalım. Dosyamızı açtıktan sonra ilk önce sizinle değişken tiplerini öğrenelim. Açıklama satırıyla bunları açıklayalım. Bir açıklama satırı yazmak için, yani kodlarda hatırlamanız gereken bir nokta varsa kodun yanına bir açıklama satırı yazarak bunu çözebilirsiniz. Bunun için iki slash koyuyoruz yan yana. Mesela ilk veri tipimiz integer veri tipi. Bu veri tipi içerisinde sayısal verileri tutar. Yani e, şöyle açıklayayım. Örneğin e, bin iki yüz yirmi dört, bir, iki, üç gibi sayısal verileri bu değişkenlerin içerisinde tutabilirim. Buraya hemen yazalım. Sayısal verileri tutarlar. Daha sonraki veri tipimiz string veri tipi olacak. String veri tipi içerisinde metinsel ifadeleri, ifadeleri yer verir. Yani metinsel ifadeleri tutar içerisinde. Hemen bunu da buraya not düşelim. Bir sonraki veri tipimiz double veri tipi. Şimdi sayı tutan veri tipi integer'dı ama ben integer'a ondalıklı sayı tutturamam. Bu yüzden farklı bir değişken türü kullanmam gerekiyor. O da double oluyor. Double ondalıklı sayı tutmamıza yarar gibi. Mesela bir diğer veri tipimiz boolean olacak. Bunun kısaltması, yani yazılış şekliyle yazayım ben bunu. Bool şeklinde tanımlıyoruz biz bunu. Bu iki e, durumlu olaylara karar vermemize, yani karar vermemize yarar. Nasıl oluyor? Mesela kapı açıktır veya kapalıdır oyun içerisinden konuşursam. E, bunu kontrol etmemize yarıyor. Bu yüzden sadece true ya da false değerleri alıyor. E, bir sonraki değişken tipimizde, yani burada zaten genelde beş tane değişken kullanacağız. E, o da float oluyor. Float veri tipi kısmen e, birim belirtmeye yarar. Yani içerisinde metinsel ifadeyle sayısal ifadeyi bir arada tutabilir ama tek bir şartla, sonuna f koymak kaidesiyle. O da şu şekilde oluyor. Mesela örneğin bir f olarak yazabilirim bunu. Ya da yüz f olarak yazabilirim. Bir çokluğu belirtiyor aslında kendisi.
Kullanım alanlarını, yani nasıl kullanıldığını ileride kullandıkça göreceğiz. Şimdi hep beraber sizinle bir değişken tanımlayalım. Değişken tanımlamak için void start'la public class arasındaki alanı kullanıyoruz. Burada tırnaktan sonraki alanı. Açıklama satırlarının altına geçiyorum. Değişken tanımlama e, kuralı şu şekilde. İlk önce değişkenimizin tipini yazıyoruz. Mesela ben şu an sayısal bir değişken tanımlamış olayım. O zaman neyi kullanacağım? Integer veri tipini kullanacağım. Hemen ilk önce integer yazıyorum. Daha sonra değişkenime vereceğim adı yazıyorum. Ben buraya mesela sayı olarak yazdım. Hemen ardından eşittir sıfır deyip buna bir ilk değer atayabilirim. Ya da direkt noktalı virgülümü koyup daha sonra değer atamak üzere değişkenimi tanımlamış olabilirim. Şimdi bir başka değişken tanımlayalım. Mesela sayıya eşittir sıfır diyelim. Bir de bool tipinde değişken tanımlayalım. Bool tipinde değişken tanımlayalım. Onu da şöyle yapalım. Açık mı diyelim. Bir şeyi sorguluyoruz. Mesela kapı açık mı? Ben bu yüzden adını açık mı diye verdim değişkenin. True diyebilirim. Yani açık olduğunu belirtebilirim. Ya da bir diğer şekilde false diyebilirim. Bu iki değerden başkasını almıyor. Bir de string tanımlayalım. Hepsinden birer tane tanımlayıp örneklemiş olalım. String değişkeninde de yine aynı şekilde değişken tipini, ardından ismini isim olarak yazayım. Eşittir diyorum. Diğer değişken tanımlamalardan farkı şu. Burada değişkeni yazarken, yani değişkenin içeriğini yazarken çift tırnak kullanmak zorundayım. İçerisi, çünkü içerisine metinsel bir ifade yazıyorum. Program bu şekilde tanıyor. Ee, mesela buraya yazacağımız değeri yazdığımızda ardına noktalı virgül koyduğumuzda string tipinde bir değişken tanımlamış oluyoruz. Bir sonraki değişken tipimiz double olsun. Mesela bir de double tanımlayalım. Double'a ondalıklı diyelim. Ondalıklı ismini verdik. on nokta beş değerini tanımladık. Son olarak bir de float tanımlayalım. Float değişken tipinde e, çokluk diyelim buna da. Hatırlatma amaçlı olsun. bir f diyelim. Bu şekilde değişken tanımlamalarımızı yaptıktan sonra bu değişkenlerin toplama ve çıkarma gibi işlemlerini hep beraber yapalım sizle. Şimdi buradan e, iki tane sayısal e, değişkeni toplayalım. Bu sayısal değişkenleri toplayabilmem için öncelikle değişkenleri oluşturmam gerekiyor. Burada tanımladığım tüm değişkenleri siliyorum. Buraya iki tane sayısal, yani integer tipinde değişken oluşturuyorum. Sayı bir, on ve integer sayı iki eşittir yirmi şeklinde. Bu iki sayıyı toplamak için, yani topladıktan sonra bir değişkene atabilmek için değişken oluşturmam gerekiyor. İki sayının toplamı sayısal bir ifade vereceğinden integer tipinde toplam adında bir değişken oluşturuyorum. Bunu ilk başta boş bırakıyorum çünkü toplanan sayıların değeri buna aktarılacak.
Void start kısmında toplayacağım bunları. Çünkü void start ile update'in farkını burada anlatmış olayım. Void start oyun başladığında kodları bir kez çalıştırır, bir kez derler. Burada ne varsa tek sefer yapar. Tek seferde yapar. Void update kısmı her yirmi milisaniyede bir içerisinde bulunan kodları okur ve uygular. O yüzden ben bir kere toplanmasını istediğim için void start kısmında bunları toplayacağım. Oluşturduğum toplam değişkenini yazıyorum. Eşittir diyorum. Sayı bir değişkeni artı sayı iki değişkeninin toplamı olacağını buraya belirtiyorum. Şimdi bunu konsol ekranına yaz, yazdıralım Unity'de. Debug nokta log yapıyorum. İçerisine yazdıracağım değişkeni atıyorum. Şimdi toplamı yazdıracağım için toplam değişkenini atıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Her kod satırının sonuna noktalı virgül koymayı unutmayalım. Yoksa program kodları derlemiyor, hata veriyor. Bu da bir ek bilgi olsun. Hemen kaydediyorum C T R L S ile. Unity'nin arayüzüne dönüyorum. Şimdi bana burada bir hata verdi aşağıda. Bakıyorum. Bana diyor ki diagnostik kütüphanesini debug pardon debug kodunu diagnostik e, kütüphanesiyle kullanamazsın diyor. O zaman ben bunu siliyorum buradan. Şu şekilde kaydediyorum. Tekrar Unity'ye dönüyorum. Tamamdır, sorunum çözüldü. Şimdi değişkeni görebilmek için bunu bir oyun nesnesine atmam gerekiyor. İsterseniz kameraya atarsınız, ışığa da atabilirsiniz. Ben bir küp oluşturmayı tercih ediyorum. Hiyerarşi kısmına sağ tıklayıp bir tane küp oluşturuyorum. Küpün içerisine bir saniye. Küpün içerisine değişken scriptimi tutup add component kısmına bırakıyorum. Burada scriptim gözüktü. Şimdi konsol ekranına geçiyorum buradan çünkü debug nokta log'la konsola yazdırdık. Play tuşuna basıyorum. İki sayının toplamını bana burada gösterdi. otuz dedi. Şimdi ben bunu daha kullanışlı bir hale çevireyim sizinle beraber ve iki değeri bir arada yazdırmayı göstermiş olayım. Debug nokta log'un önüne, yani toplamı yazdırmadan önce önüne bir metin yazdıralım. Çift tırnak içerisinde, pardon, çift tırnak içerisinde sayıların toplamı yazıyorum. Eşittir diyorum. Unutmamam lazım ki bu şekilde yazarsam program hata verecek. Bu metinsel ifadenin ardına artı diyerek peşine toplamı yazmasını istiyorum. Sayıların toplamı artı toplam değişkeninde ne varsa, yani şu iki sayının toplamı ne varsa peşine hemen onu yazdıracak. Şimdi bir de bu şekilde deneyelim kaydedip. Oyunumu durduruyorum. Konsol ekranımı şurada clear'a basarak temizliyorum. Tekrar başlatıyorum.
Şimdi burada sayıların toplamı eşittir otuz yazdığını gördüm. Şimdi toplama işlemi bu şekilde, çarpma ve bölme gibi işlemlerde tamamen bunun e, sembol değiştirilmiş hali. Çarpmak istersem yıldız işareti, bölmek istersem slash işareti gibi normal matematikteki işlemler. Peki buradaki parantez önceliği nasıl çalışıyor? Aynı matematikteki gibi sayı bir artı sayı iki dersem bunları paranteze alabilirim. Topladıktan sonra şu şekilde böldürebilirim. Yani ilk toplayıp daha sonra böldürebilirim. Tüm matematik işlemleri burada geçerli. Bunun dışında sadece bir sayıyı arttırmak istiyorum varsayalım. İki yöntemi var. Sayı biri eşittir sayı bir artı beş diyebilirim. Yani sayı biri sayı bire beş ekleyerek tekrar güncelleyebilir. Deneyelim, çalışacak mı? Sayı birimiz on. Sayı bire beş ekleyince on beş olması lazım. Bunu hemen yazdıralım. Sayı bir şeklinde yazdırdım. Hemen bakalım. Burada bana bir hata verdi. Tekrar diagnostik eklenmiş buraya. Neden böyle olmuş bilmiyorum. C T R L S yapıyorum. Tamam. Sayı iki kullanılmamış diyor. Başlattım. Bana toplamı gösterdi. on beş dedi burada. Tamam. Demek ki doğru bir işlem yaptık burada. Bunun kısa da bir yolu var. Sayı birin yanına artı yazıp eşittir deyip beş koyabilirim. Bu şekilde sayı birin üzerine eşitlikten önce artı koymam, sayı bire bir rakam ekleneceğini, eşitlikten sonra beş koymam, sayı bire beş ekleneceğini gösterir. Bu şekilde de bir kısa yolu var. Bunun dışında son göstermem gereken şey public ve private değişken, yani gizli ve görünebilir değişken. Şimdi ben burada bu e, script dosyasını kübün içerisine attığımda hiçbir şey gözükmüyor. Ben gelip e, buradaki değişkenlerin önüne, mesela sayı birin önüne public olarak yazdım. Inte-, public integer sayı bir on şeklinde döndü bu değişken. Şimdi ne anlam ifade edecek hep beraber görelim. Geldik. Burada bir hata verdi tekrar. on sekize on yedi dedi. Burada bir hatamız var. Şurada boşluk bırakmayacağız. Bu iki parametrenin arasında boşluk kabul etmiyor. Döndüm. Sayı biri on şeklinde burada gösterdi. Yani ben bunu açık bir değişken haline getirdim. Program içerisinden müdahale edebiliyorum. Diğer tüm değişkenler default olarak, yani en başta private, gizli olarak geliyorlar. Ha, ben özellikle bir değişkeni gizli yapmak istersem başına private yazmam yeterli olacaktır. Bu şekilde de public private'i göstermiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.